Herkese selam zenci. Ne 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 ne? Yok öyle bir şey, yok yok. Tamam, e, merhaba Dompolli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte bu üç eşek acaba Minecraft'ta neler yapacak ekip arkadaşlarımla birlikte. Harbi mi? Buldun mu lan Elytra'nın neredeni? Lan hile kullanmıyorsun değil mi la? Yoksa direkt seed'le mi araştırdın? Hani seed şeyleri oluyor ya. Harbi. Bir dakika bakayım Discord'dan arkadaşlar. Ya bir şeyler yapıyor da bu. <laughs> Lan bu niye bana diklendi şimdi ya?
Abi benim dünya gidene kadar.
Oğlum bunlar bana da diklendi kardeşim, bu ne? Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı ve süper teşekkür atmayı unutmayın. Eğer atmazsanız ne olur?
Götünü.
Oha. Bu taraftan gidelim mi?
Abi girdim bekle. Ama oyun çöküş yaşıyor.
Nereden?
Bir milyon
Nerede Elytra'nın olduğu yer? Bu taraf. Tamam bak, gerçekten Elytra varsa sana harbi vereceğim, bekle.
Abi
Oğlum bu neysi?
Abi bak açmıştım benim de arkadaşımın Minecraft'ını yapmak için de. Allah şu anda gelmediğinden dolayı.
Diğer hesabı kullansaydın ya, onda vardı bir sürü eşya. Evet, hani vardı ya telefonda olan mı tablette. Aslında oradan isim ismi aynı şekilde yaparak geçirebilirsin. T-Launcher'ın öyle şeyi var değil mi?
Hayır ya, giriyorum diyor ki bu dosyayı dört gigabaytlık bu dosyayı bir yere at diyor ama nereye atacağımı bilmiyorum.
Şimdi nereden gideceğiz? Emirhan hadi söyle, nereden gideceğiz?
Ama sizin dünyaya girince kalk diyor.
Bir dakika dur dur. Yanıma çağırayım onu. Tamam, e, sen neydesin? Telefonda mı? Bilgisayarda mı?
Telefon.
Ha, diğer A K S S falan vardı. Onunla da giriş yapabilirdin de. Bir dakika arkadaşlar ya. Bir eşya verek ya. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Emirhan Allah kahretsin, nereye gittin seni?
Abi ben çıkıp geliyorum.
Ha tamam.
Ha. Çıktı girdi. Bir yere falan gidecekti herhalde. Aa şey şey bekle. Ee, sen aslında şey yapsana. Bak. Bir dakika. Birazcık yukarı doğru, ileri doğru şey yap. Ben buradan bir deneyeceğim. Tamam. Olmadı. Hadi. Olcu, oldu mu oldu mu olsun. Olmadı. Çok uzağa attım. Olsun. Oldu. Tam ucunda, tam ucunda oldu. Buradan at, buradan at oğlum. Bak birazcık yukarı. Çok değil. Arkadaşlar ya illa T P atacaklar. Al. Nereden gideceğiz? Tamam. Al. Oğlum gelsene, at Ender Pearl'ı. Buraya. Tamam hadi. Ee, nereden? Ha, öyle. Tamam. Bu arada bende kalmadı Ender Pearl. Artık ya yol yapacağız. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Değil mi? Like ve abone çok önemli. Tamam ya. Aha blok da yok. Ne yapacağım ben? Lan. Birazcık blok atsana ya. Bende vallahi blok yok. Yok be, sana sıkmadım. Devam. Bitti mi? Bakın arkadaşlar nasıl blok koyuyorum. Görüyor musunuz nasıl blok koyuyorum?
Oha lan harbi yok mu sende de blok ha? <laughs> Onunla ne yapacaksın? Bekle. <laughs> Elindekileri de koy. Arkadaşlar her şeyi deniyoruz. Çıksana. Çık hitbox, hitbox'ından olmuyor. E ne yapacağız? Bir dakika bakayım. Değerli bir şey var mı? Yokmuş be. Aha. Tam tam çıktık tam. <laughs> Ya Allah'ım. Nasıl başardın oğlum ya? Sakin, sakin. Aa. Oğlum kaç. Ha. Oh! Hayır. <laughs> Ya. Ya düştüğümüz yere bak ya. <laughs> Geri de gidemiyorum, kaldım. Allah. <laughs> Aha. Elimde üç iki tane kuvars bloğu var. bir iki bir iki. Gel kral gel. <laughs> Yok yok. Yok öyle bir şey. <laughs> Yok. <laughs> Hayır.
Sana bir şey diyeceğim. Biz nasıl geri döneceğiz oğlum? Allah'ım ya, salak arkadaşlar ya. Salak. Ya arkadaşlar biz çok öleceğiz. Harbiden biz çok öleceğiz. Allah <laughs> kırmasana. <laughs> Eee, <laughs> Ne oldu? <laughs> Tamam ya, tamam. Hadi git aşağı. <laughs> Arkadaşlar ya çok komik oldu ya böyle. Bu arada süper teşekkür atmayı unutmayın. Ne? Aa, arkadaşlar blok kazdık görüyorsunuz. <laughs> Oğlum bekle ya, dalga geçmiyorum, tamam gel. Oğlum kırma kırma. <laughs> Tamam al al. Hayır. Hayır. Ya dalga mı geçiyorsun sen ya? Oğlum ne vuruyor? E şimdi nasıl gideceğiz? Nerede Elytra? Hadi. Nerede? Burada.
Bu sefer arkadaşlar şey yok ama olsun. Blok bitti, blok at. Lan. <laughs> Oğlum ne? Eyvallah. <laughs> Aa vuruyor. <laughs> Ya tamam gel ya. Alt tarafı aldık birazcık ya. <laughs> Arkadaşlar saldırır saldırır. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Gel. Gel. Sıra sende, hadi blok koyma sıra sende. Doğru yön değil mi? Kafanı salla. E nereye gidiyoruz o zaman Elfray'ına? Tamam. Verimlilik üç ister misin? Elmas için. Elmas. <laughs> Ya bir de kapatıyor. Oo vuruyor bir de. Atladı bir de aşağıya. Atladı bir de aşağıya ya. Delirtirsin. Eyvallah kardeşim. <laughs> Oğlum sen neden bu kadar beceriksizsin ya? Aa.
Lan Kofti. Kofti. Kofti gel buraya Kofti. Kofti. Kofti geldim Kofti. Hadi yetiş. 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 Yetişti vallahi yetişti. Vallahi yetişti. Ay. <laughs> Arkadaşlar bu en iyisiydi. Kabul edin. En iyisi buydu. <clears throat> Kardeşim sen neredesin? Kaldın mı lan orada? A, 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 a. Al. Yeter olur. T P'ye de çok gerek yok be canım. Tamam arkadaşlar vardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Nerede şimdi? Hadi, hadi nerede? Bakalım arkadaşlar gerçekten. Ne? Ya nasıl? Oğlum nasıl? Ya nereden biliyor? Sözümde, sözümüzde durmamız lazım. Gel. Sözümüzde durmamız lazım arkadaşlar. Dedik eğer olursa vereceğim diye. Harbiden bulduk. Bütün şalkırlar bu, bu arada benim öldürdüğün şalkırları ver. Bölüştüreceğiz, tamam mı?
Yardım etsene. Oğlum bekle, geleceğim de bekle, dur bir ya. Oğlum dursana. End mi? Lan End'i ben buldum, salak mısın? Ya Allah'ım. Lan be bekle beni be. Bir bekle. Lan. Aa, yanlışlıkla oldu ya. Vallahi sana T P'lenecektim kralı ya. Özür dilerim, özür dilerim. Allah'ım. Koş koş. Vur. Vur kardeşim. Oha! Lan. Lan setin ya. Lan kılıcını niye aldın? Lan bir. Aha. Kanki yemek ye, yemek yemek. Arkadaşlar yandık. Gel gel. Aha aha. Gel gel. Heh. Hop. Koş. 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 Oy. Arkadaşlar sonunda. Sonunda yaptık. Değil mi?
Hayır. Hayatta kaldım. Hayatta kaldım. Aa, sana bomba. Bu. Neredesin lan sen? Ne yapıyorsun la? Aa, aa. Adamsın. Adamsın. Ya oğlum. Ya bunun ne alakası var ya? Kaçıyor mu bir de? Arkadaşlar ölüyorum. Hayır. Kaçıyoruz. E, hayatta kalamam arkadaşlar ya. Ya bir gidelim gidelim, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oha. <gasps> Ne? Yarım kalp. Oh! <laughs> Vurma! Vurma! <laughs> Vurma! Vurma! Havai fişeğim de yok. Hayır, hayır, hayır. Yapma, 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 yapma. <laughs> Öldürme beni. Senin tarafından ölmek istemiyorum. Yapma. <laughs> Aa, kaçacağım. Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Ah. Geliyorum ya. Bakayım. Evet, yaşamak istemedi. <laughs> O Elitra'yı kıracak mısın? Ya tamam ya, ya vereceğim ya. Havai fişek yapalım. Vermezsem. Alo kardeşim.
Abi sen oyunda mısın?
Ne sunucudayız? Ne oldu?
Hı, geliyorum.
Tamam. Oğlum. Bak bana vur bir. Emirhan bana vur bak. M L G yapacağım.
Tamam abi, geliyorum ben.
Bak yemin ederim bak yemin ederim momentum yüzünden. Momentum bak momentum. Oğlum eve ne yapmış bu? Ben de yeni fark ettim.
Abi benimki bak sizin sunucuya girince az kasıyor ama bak kendi eee kendi
Oğlum vurma tamam vereceğim sana da Emirhan ya bekle. Emirhan yeni ev yapmanın zamanı gelmedi mi?
ev yapalım bence.
Geçti bile. Yani hadi. O zaman e, şey yapalım Emirhan bence bak bu ta bu yeri full yani kıralım şu yeri falan. Ondan sonra ise şey yaparız. Ben de kırayım. Sen de yardım et oğlum bari. Oğlum harbi ne yapmış ya? Neye bakayım?
Giriyorum. Abi ya ben bu ayarlamaları nasıl yapacağım böyle salak gibi ortada duruyor.
Ha? Oğlum neler diyor lan bu? Oğlum biz onu at atmadık ki. Bir de bana istek atıyor. Sence kabul etmeli miyim?
Bence.
Emirhan kabul etmeli miyim? Söyle.
Abi sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor geliyor. Ah Ahmet var ya işte o.
Ha, gel.
Ahmet'in. <laughs> Biz e, Elytra bulduk bu arada.
Ne oluyor? Buldunuz mu? Çok iyi.
Belki hatasını anlamıştır diyeceğim de bu hata değil artık değil mi? <clears throat> Arkadaşlar bu Elytra'yı backpack'e koyayım da. Tamam ya vereceğim sana da ya. Senin, sana da alacağız. Aa lan şey yapak mı? Sculk sensörü ile birlikte otomatik bir kapı. Nasıl? Nasıl olur?
Bakayım çünkü.
Ama bak Bedrock alacağız. Ama hileyle değil. Gerçekten Bedrock alacağız. Bir tane bug var. Onu yapınca Bedrock'ı direkt eline alabiliyorsun. Survival'da. Hilesiz harbi diyorum. Bak o zaman e, arkadaşlar biz, biz şey yapalım. on altıya on altılık bir çankı kazalım. Bence. Kazdıktan sonra ise şey yapalım. Oradan bedrock almaya çalışak. Olur mu?
Aa, örümcek alır yardım et.
Oha, zümrüt çıkmış. on üç tane zümrüt. Ya diyorum da A K S S vardı, onda bayağı eşya vardı.
Hayır ya, o hesap hala duruyor.
E işte niye onunla girmedin?
O hesapla yanlışlıkla girdim ve hala da duruyor ya. Evet.
<laughs> Sıkıntı.
Abi ben gittim oyunun çözünürlüğünü sıfır yaptım, tamam mı? Daha az kasıyor ama oyunun kalitesi yok.
Tamam, e, bende bu arada şey vardı da. Aa, bizim şeyler de gitti doğru. Tahtalar da Allah kahretsin ya.
Siz nereye kayboldunuz?
Hı?
Siz nereye kayboldunuz?
İşte şeydeyiz.
Ha, oradayım, geldim.
Tamam, bu şalkırı bu arada ben kullanacağım. Ondan sonra sana da yapacağım, tamam mı? Söz. S S de almadık. Sen aldın mı lan koordinat S S? Oğlum seed şey var. Oradan görüyorsun işte. Seed map. Oradan görüyorsun. Seed'i göstermeyeceğim tabii ki arkadaşlar ya. Dur dur. Aratayım. Aynısı çıkacak kardeşim. Aynısı.